Ben Yusuf. Ee, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars'ta herkese iki tane ücretsiz mega kutu geldi biliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben yanlışlıkla o mega kutuları açtım. Hatta çekmiştim ama o çektiğim videoyu silmişim. Ee, bir tanesinde arkadaşlar şöyle oldu ilkinde. Ben size anlatayım. İlkinde şöyle oldu. Ee, nasıl desem. Ee, benim şu an şey var ya, e, şeydeki Panda Kral, onun gerçek adı Eren. İşte Eren beni davet etti. E, mega kutuyu açarken daha açmamıştım. Sonra ben de daveti kabul ettiğimde birinci mega kutu direkt gitti. O çok şanssızdı, şanssızdım. Sonrakinde zaten direkt hiçbir şey gelmedi. Elmas geldi. Altın geldi. Başka bir şey gelmedi.
You can run, but you can't hide.
Bir de şöyle bir tane teklif var. Ee, bir gün, iki günde e, şey
Stop whining.
bin elli dokuz elması hem bel hem de şey açabiliyoruz. Ee, Mercan bel kostümünü. Arkadaşlar bir de tekrardan şu kulübümü şey yapayım. Ne olur katılın. Ne olur. <laughs> Ne olur. Lütfen katılın. Ee, zaten gelmemiz için sadece dört yüz kupa gerekir. Bir de e, dün geçen günkü videoyu şey yapmışım. E, yanlışlıkla e, neydi ki? Düzenlemeyi unutmuşum. Şimdi biz bir devam edelim. Benim görevim falan yok. O yüzden kupa falan kazacağız. Şimdi Rico'yla kupa kasalım mesela. Hmm, başka. Arkadaşlar işte bu kadardı. Normalde videoyu yanlışlıkla silmeseydim e, bu yana koyacaktım videoyu. Keşke silmeseydim yani. Niye yanlışlıkla sildim ki? O videonun ben o video olduğunu bilmiyordum. Zaten o çok şanssızdı ya. Aa, Eren niye beni davet ettiyse. Eren de olmayabilirdi. Benim arkadaşım da herhalde. Büyük ihtimalle ama Eren de. Eren ya Eren aha. Lan yanlışlıkla aksesuarımı kullandım. Gel Rosa. Gel. Gel bakayım, gel gel. Ha, şurada, aha ya abi sen çok iyi kostüm almışsın ya. Ben e, Carl'ın kostümünü almak istiyorum. Gel.
Abo. Arkadaşlar bir de e, şu Poco'ya falan herhalde Poco'yla Mortis'e hiper şarj geliyor. Büyük ihtimalle öyle, hatta onun bir videosunu izleyelim. Ben onda anladım niye şey olduğunu. Şurada neyse videoyu bir açalım. Ha, gel lan. Gel, kaçma kaçma. Aha aha. Mortis'e tek attık, gel sen de gel. Gel. Aha bak bu da geliyor, gel. Gel. Gel bak, hiper şarjı açıp ultiyi açayım da alt, atayım da sana.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Hayır. Sakın çalıya girip bana, bana ulti atmaya çalışma. Shelly. Biliyorum. Onu biliyorum. Lan abi bir gelinsene, bak bak. Heh. Aha. Hayır hayır hayır, sakın ulti atma. Sakın. Shelly git. Git başımdan. Senin ultini biliyorum. Çok kötü. Dünyanın en iyi ultisi sende. Hayır. Sakın. Shelly bak, hiper şarjı ulti atarım. Gel kaçma. Kaçma. Hiper şarjım var diye korktun mu? Hah gel gel gel. Aa, ay. Hayır ya, hiper şarjı yapamadım. Neyse ikinci sırada olduk diye şey oldu. Ya abi ilk mega kutuda keşke Eren'in davetini boş geçseydim ya. Kabul edince gitti. Neyse zaten yedi mega kutuda videosunu direkt çekerim inşallah. Çekebilirim. yedi mega kutuda zaten bana karakter gelir ya bence. Şuradan. Burada mega kutu şeyi vardı işte. Video burada. O sahneyi bir açayım ben. Tıkladım, evet. Hadi. Bunu buraları geç, o sahneye geçelim. Dur. Ay.
I need your help.
Hadi geç geç geç. Ha şu sahne. Bekle. Bekle dur.
Tracking takedowns all the game
Ha. Dur bak geliyor. Ha. Bak arkadaşlar burada ay gözükmüyor ki. Poco'ya aha. Bak şurada hani e, hiper şarjla ultisi olunca şey oluyor ya. Böyle yanlardan e, da diken gibi bir şey çıkıyor ya. İşte bak oradaki oluyor. Mortis'te de aynısı oluyor bak. Heh. Mortis'in ben göre, göremiyorum da neyse bir dakika arkadaşlar. Ben bir videoyu dura, durdurmam gerek. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Ee, şimdi Görevimiz falan kalmış mıydı? Kalmamış. Biraz kupa kasıp zaten videoyu ben bitiririm. Arkadaşlar bir de ben e, bir tane anket yollamıştım. P S beşten video çekeyim mi diye. Arkadaşlar inanmayan var mı P S beşimin olmadığını? Heh, var mı PlayStation beşimin olmadığına inanmayan var mı? Hadi bak, hatta fotoğrafını bile yollarım belki. Yollarım hatta direkt. Fotoğrafını yollarım. İnanmayan varsa yoruma yazsın. Eğer e, bir tane inanmayan olursa zaten direkt e, fotoğrafını atıp gösteririm o inanmayana. Hadi şimdi devam edelim. Buradan tek olalım. Bu videoyu zaten düzenleyeceğim. Yarın falan da görebilirsiniz yani. İlla şimdi göremezsiniz belki. iki mega kutudan da bana, benim şanssızlığıma ya. Ya abi tek arkadaşlık isteğini attım diye öyle de şanssızlık olur mu? Niye öyle bir şey yaptınız ya? Supercell seni şikayet ederim Brawl. Lan Brawl Stars seni Supercell'e şikayet ederim işte. Supercell'i Brawl Stars'a şikayet edecektim. <laughs> Gel hadi bakayım. Hı, Crow gel. Crow. Crow. Hadi. Hiper şarjımı da açmak istiyorum. Gel. Crow. Ay. Hayır. Ha. Tamam. Hadi devam edelim. Hop. Hayır hayır. Ha abi ya. Aman tekrar oynaya basalım. Hop, hadi. Şöyle yapalım. Bu seksen. Ay yok. Aha benim adım da Yusuf. Merhaba.
Ya gel Yusuf, Yusuf gel. Bak benim adım da Yusuf. Ne noob oynadım be Yusuf. İlk öldüren ben oldum senin sayende. Aldım enerjiyi, vuramaz ki. Brock gel bakayım. Şurada nani nani. Nani. Naim gel bakayım. Hı. Of vurduk, hadi bir daha. Hadi biz bir kaçalım şöyle. Heh tamam. Oh be. Kurtuldum. Hı. Hadi hiper şarjı da açayım. Oh. Hadi. Hı hı. Ben direkt kazandım. Oh ya. on kupa. Hı hı. Ve hop aldım şunu. Hı, tamam. Gel. Aa, adamı öldürecektim illa canı az diye ama öldüremedim ya. Hadi bismillah devam edelim. Ben artık niyeyse Rico'yu sevmeye başladım ya. Güzel karakter bence. En sevdiğim karakterlerden biri olabilir artık.
En büyük Fener mi, en büyük Galatasaray? Efe abiye yaptığım intikam videosunu görmedin herhalde. Barış gel bakayım. Barış Alper. Hadi hadi. Gel. Anam. Lan git Barış Alper. Ah, öldürdüler ki beni. Devam edelim hadi. Kupa kasalım ya. Gel. Gel, ay. Hayır, hayır. Al lan işte. Al lan al al. Al. Öf ya, kupa kaybettim al senin yüzünden. Yok, kupa kaybetmedim. Aa, şurada şey var, search var. Search beni öldü. Tamam. Arkadaşlar benim videoyu kapatmam gerek. Birazdan bu turu bitireyim de ben zaten bir yenileyim. Kapatmam gerek videoyu. Hadi al. Poco bana atsaydın ya ultini. Ay ay ay. Ay, aa, neyse. Benim zaten bir kapatmam gerekiyordu videoyu. Hadi arkadaşlar hadi kapatalım videoyu. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum.